Bas hadi kız bas.
Eğlenceli mi motor sürmek?
Evet. Şöyle. O şu ne işe yarıyor?
Sağa ve sola dönerken sinyal veriyoruz ya. Hangini diyorsun?
Şu. Tabii. Şu.
Göremiyorum ki. Hangisi? O dörtlüleri yakıyor.
Dörtlü ne?
Yani beklerken motoru beklediğini göstermek için. Anlıyor musun?
Kız bekliyor.
Bas bakayım gaza, bir uçunu da göreyim.
Uçtum. Nasıl? Geri gelsen. Şimdi dur be. Dur be. Dur be. Kız. Ay ben de tutunacağım. Tutunacağım. Sen tutuyorsun da ben de tutmuyorum.